Ya bu ne biçim amına koyayım, şövalye mi kıyafeti mi giymiş lan bu?
Burak A W P'yi sevlesen arka tarafta. Al git, al git, al git. Orada.
Lan alamadım lan.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Ya.
Oğlum A W P değil lan o.
Yok amına.
Mid de vardı, mid de vardı.
Ebenin.
Abi tam bomba atarken birisi dokunuyor ya.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum bile.
Yok abi ya.
Rampa, rampa, rampa. Side adam, side, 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 side.
Ya kar var amına koyayım, bir de kar var, görmüyor musun?
Vurma, vurma oğlum! Vurma lan! Vurma oğlum!
Ya amına koyayım böyle bir saat.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Kim attı abi o flash'ı?
Abi Kitabını sikeyim.
Nasıl sen mi attın amına?
Abi onu deme.
Savaşta mıyız?
Hadi şu mikrofonu düzelt de öyle konuş ya. Ne vuruyorsun amına koyayım?
Kanka nereye attın amına koyayım?
Oh.
Hay anasını satayım ya.
Lan bir can bir can.
Adam yana yana geldi amına koyayım ya.
A long var.
Yeter lan yeter!
Vay amına koyacağım ya.
Evet, yok.
Ya sen kendini mi öldürdün amına koyayım?
Ya amına kodumun aptalı ya.
Konuşma lan. Hoş lan.
Beni eleyin lan!
Yine sıçmam bitti amına koyayım. T geldi.
Amına koyayım adam yanıma gelmiş ya.
Abi.
<laughs>
Abi bunlar ne ya? Bunlar
Abi bomba belediye mi dağıtıyor amına koyayım ya?
Oğlum buraya niye molotof attın? Kaç tane vurmam lazım oğlum? Ananı sikeyim. Bunu gördün mü?
Gördüm kanki.
Bitti bitti. Gidin be, bitteydi, bitteydi.
Ping ping ping.
Adam ping diyor amına koyayım. Oğlum sen bir sus lan. At kafası.
Oğlum bir yemeğin bitsin lan. Ne yedin oğlum ya?
Tamam.
<laughs>
Mızrak döner mi amına koyayım?
Amına koyayım.